Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, korku oyunu oynuyoruz ve haydi oyunumuza başlayalım. bir, iki, üç ve e, şimdi oyunumuzu oynuyoruz. Dur, giremedik. Giremedik. E, girdik. Böyle bir şeyler diyorlar. Ya geç. Tam saat tam şu anda tam on ikidir. Gece on iki. E, şimdi ne yapıyoruz? Kapımızı bakalım ışıklara. Geri kapatalım. Kap Kapıyı kapatmayalım. E, kameralara bakalım. Ee, burada hmm, bir şey gözükmüyor. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok.
Burayı açıyoruz, bir şey yok. Burayı açıyoruz, bir şey yok. Elinize vereyim o zaman.
Lan niye bir yerde bir şey yok? Tamam. Bura, e, bura. Şimdi ilk önce bir oyunumuza bakalım böyle. Şöyle dan dan dan. Bakalım böyle ışıklara. Geri kapa. Ee, e, tan kesin bir şeyler gelmiştir şimdi arkadaşlar. Böyle birisi mi geldi? Birisi gelmiş.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var beni bekleyen, ne çok hırs.
Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar bunlar bunlar bir, bir şeyler mi yapacak? İki
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
kişi gözüktü şimdiden. Ee, şimdi geri böyle yapıyoruz. Geri buna bakıyoruz. Geri buna bakıyoruz. Kamera gözükmüyor. Aha. Hmm, tekrardan bakalım. Bunlar gitmiş. Bu da gitmiş. Aha. Arkadaşlar. Merhaba. Kapıyı kilitle. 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 Heh, tamam. Bir bakalım. Böyle bir şey yok. Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ve, bur ve burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kamerası geldi mi? Gelmemiş. Biz tekrardan kontrol edelim çünkü üşenmiyor, üşenmiyor. Biz üşenmeyiz çünkü. <clears throat> Şimdi devam edelim. Aha, arkadaşlar sıçtık.
Yapma açın. Ay!
Korktum arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar yardım edin.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Neyse devam edelim videomuza. Buradan devam ediyoruz. Buradan da bakalım. Bir C'ye bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buna bakalım. Aa! Burada birisi var. Burada bakalım biraz. Bakalım. Burada da bakalım. Burada da bakalım. Burada da bakalım. Bu kamera gene gelmemiş. İt o it kamera.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma.
Arkadaşlar biz nane yedik. Dur bir. Arkadaşlar durun. He, şimdi videomuza bakalım. Ee, bakalım. Böyle bakalım. Açalım. Kapımızı açalım. Buna da bunu gene açalım. Şununkine bakalım. Kameramıza bakalım. Recep abi burada. Ee, burada hala duruyorlar bunlar. Usulluca duruyorlar. Aa, hala gitmemiş. Evet, videomuzun sonuna. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştir. Like atıp abone olunuz lütfen.